Günaydın, günaydın, günaydın. Burası Mola FM. Ben radyo programcınız DJ Siyahay. Sabahın en erken saatlerinde bu mikrofonda siz sevgili dinleyicilerimin bir kez daha huzurlarındayım. Sizler de kime? DJ Siyahay'a ve Siyah Hikayelerine Mola FM'de kulak vermektesiniz. Hepiniz Mola FM ve Siyah Hikayelerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu an fonda ne duymaktasınız? Ebru Gündeş, sevgili Ebru Gündeş. Akıllı Ol şarkısını duymaktasınız. Sizler şu an fonda duyuyorsunuz. Ben biraz sohbet ettikten sonra açılış şarkımız olarak tamamı canlı canlı Mola FM'de bu mikrofonda sizlerin tabii ki huzurlarında ve kulaklarında olacak. Şöyle bir sosyal medyaya bakıyorum. Instagram üzerinden sevgili Ezel ulaşmış. Sevgili Ezel demiş ki günaydın, keyifli yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. Yine Instagram üzerinden sevgili Ece Hanım ulaşmış. Ece Hanım da bizleri dinlemekteymiş. Demiş ki günaydın, keyifli yayınlar demiş. Günaydın, günaydın. Çok teşekkür ederim Ece Hanım. Ece Hanım bizim daimi dinleyicilerimizdendir. Yine Instagram üzerinden bizlere sevgili Mert Beyefendi ulaşmış. Günaydın kraliçe. Sesi huzur veren insan demiş. Teşekkür ediyorum. Şöyle bir Twitter'a da bakacağım ama Twitter'a bakmadan önce bir <clears throat> soru gözüme çarptı. Denmiş ki günün konusu ne? Günün konusunu birazdan söyleyeceğim. Kulağınız Mola FM'de ve bende olsun lütfen. Hakan Beyefendi dedikten sonra <clears throat> Twitter'ıma bakıyorum. Twitter'dan sevgili <clears throat> Umut bize ulaşmış. Umut Hanım. Keyifli yayınlar dilemiş. Teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler diliyorum. Yine Twitter üzerinden sevgili <clears throat> Özlem bizlere ulaşmış. Kulağı bizdeymiş. Günaydın demiş. Keyifli yayınlar dilemiş. Keyifli dinlemeler diliyorum kendisine. Ve yine <clears throat> Twitter üzerinden sevgili Ahmet Beyefendi bizlere ulaşmış. Kendisine de teşekkür edelim. Şimdi ben sizleri Ebru Gündeş'le ve Akıllı Ol şarkısıyla baş başa bırakacağım. Şarkıdan sonra ben yine bu mikrofonda Mola FM'de sizlerin huzurlarında olacağım. Şimdi Ebru Gündeş diyelim. Akıllı ol desin. Kime desin? Tabii ki akıllı olması gereken herkese desin. Sonra ben yine dediğim gibi bu mikrofonda huzurlarınızda